Şimdi gençler uzunca bir soru. Üstteki paragrafta şunu söylüyor. Bir kılcallıktan bahsediyor. Bir de açık havanın basıncından bahsediyor. Şimdi birinci şekle baktığınız zaman ucu açık bir boru kullanılmış. Bu borudaki sıvının yükselmesi kılcallık etkisiyledir. Burada ince bir boru kullanılıyor arkadaşlar. Kılcallık nedeniyle bu yükseliyor. Kılcallık. Peki. İkinci kapta nedir? İkinci kaptaki barometre arkadaşlar. Açık hava basıncından kaynaklı. Ee, bu şekilde H iki kadar yüksekte duruyor. Buna e, barometre diyoruz hatırlarsanız. Bu da açık havanın basıncını ölçen bir alet. Bunun ikisinin arasındaki arkadaşlar fark, bir tanesi basınçtan dolayı, açık hava basıncından dolayı yükseliyor. Öbürü de kılcallıktan dolayı yükseliyor. Şimdi buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Deneyde kullanılan boruların kesit alanları daha küçük olsaydı, daha küçük olsaydı kılcallık artacaktı. Kılcallığın artması demek değişimin daha çok olması demek. Bu daha çok yükselir, daha ince bir boru olsaydı. Ama barometrelerde arkadaşlar borunun kalın ya da ince olmasının bir önemi yok. Çünkü P sıfır eşittir H çarpı H iki çarpı D sıfır çarpı G. Buna göre duruyor. Burada dikkat ederseniz kesit alanı ile ilgili bir durum yoktur. Dolayısıyla H bir ve H iki artar demiş. Birincisi yanlış. Deney deniz seviyesinden daha yüksek bir yerde yapılsaydı, burada kılcallığın açık hava basıncıyla bir etkisi yoktur arkadaşlar. Açık hava basıncına göre yükselmiyor. Ama e, barometrenin ikinci şekildekinin arkadaşlar yükselmesi açık hava basıncına eşit bağlı olduğu için e, yükseklere çıktıkça açık hava basıncı azalacağından dolayı H iki azalırdı. H bir değişmez, H iki azalırdı. İkinci ifademiz de doğru olur. Peki üçüncü ifadede ne demiş? Deneyde kullanılan boruların malzemeleri değişseydi, bu malzeme arkadaşlar malzemenin değişmesi adezyon kuvvetini değiştireceği için sıvıyla arasındaki adezyon kuvvetini kılcallığı etkileyecektir. Ama açık hava basıncı şey barometrelerde arkadaşlar sonuç olarak buradaki e, kılcal bir boru olmadığından dolayı, kılcallık etkisi çok az olduğundan dolayı buradaki H ikide değişen bir şey olmayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar borunun malzemesi kılcallığı etkiler ama açık hava basıncının ölçümünü etkilemez. Doğru cevabımız D seçeneğidir.